Arkadaşlar merhaba.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yıllardır adeta gelenek halini almış ve bir türlü durdurulamayan silah sıkma olayı, ilçe kaymakamı Musa Aydemir'in azimli çalışmaları sonucu birkaç yerde istisnalar hariç bu yıl vatandaşlar çağrılara uyarak silah sıkma geleneği bozuldu. Kaymakamlık öncülüğünde sivil toplum kuruluşları, muhtarlar, kanaat önderleri ve toplumun ileri gelen insanlarının da destek verdiği yılbaşında silah sıkma kampanyası vatandaşlar tarafından da destek gördü.
Sol. Kıdem Çavuş Maruf Akay.
Bir hafta öncesinde yapılan çağrı ve uyarılar sonucu yılbaşı gecesine emniyet ve jandarma ekipleri de ilçe genelinde onlarca noktada görev aldı. Herhangi bir olumsuzluğa karşı ilçe genelinde tüm mahallelerde dronlarla denetleme yapılırken belediye hoparlörlerinden de silah sıkılmaması yönünde uyarılar yapıldı.
Tespit edeceğiz ama sizden esas desteği Cuma canım benim. Senden o ben anlamıyorum o teknoloji.
Akşam saatlerinde Emniyet Müdürü ve Jandarma Komutanı'yla sahada gezen ve denetleme noktalarını gezen ilçe kaymakamı Musa Aydemir, çağrı ve uyarıları dikkate alan tüm Siverek halkına teşekkür etti.
Yeni yılımız kutlu olsun. Milletimize, memleketimize, tüm insanlığa, hatta insanlık ailesinin her bir ferdine, acı çeken, yalnız bırakılan Gazze, Türkistan, acı çeken her neresi varsa dilerim acıların son bulduğu bir yıl olur. Kıymetli arkadaşlarım, yeni yılda hep bir olumsuzlukla anılan benim memleketim Siverek ve Siverekli hemşerilerim için çok fazla silah sıkıldığını, yorgun mermilerin binlercesinin meydanlara, insanların evine, arabasına, caddelere, sokaklara düştüğü söylendi. Bazı görüntüler bana da izletildi. Ben de inatla ve ısrarla, yani tıpkı bir Siverekli olarak bu görüntülere inanmadığımı beyan ettim. Siverekli hemşehrilerimin kesinlikle bundan memnun olmadığını beyan ettim. Sizlerin huzurunda kalben söylüyorum. Tüm Siverek'e, tüm Siverekli hemşehrilerime ve çalışma arkadaşlarımıza, bize inanan, bize güvenen, bizimle olan tüm çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Merhaba. Merhaba ama.